Ki.
Çok merak ediyorum. Ne var acaba? Şuradan şuradan bakmaya çalış. Ne?
Açalım.
Nasıl?
Şunu aç önce.
Ben bilemiyorum. Sen aç. Sen aç.
Ay, ne var, ne var? Sen aç.
Sen aç lütfen. Arasından bak bakayım. Heh, kırılacak, sallama. Ne var acaba içinde?
İçinde ne varmış?
Kim aldı bunları sana?
Sen.
Kim? Duyamadım.
Sen.
Öptün mü sen beni hiç?
Ya.
Niye? O salıncağı nereye bağlayacağız?
Ne? Ayça.
Hangi ağaca? Onu nenenlerin oraya bağlayalım, olur mu?
Ne?
Nenenlerin oraya mı bağlayalım?
Evet. Allah Allah, içinde ne var? İp daha var, ben düşmeyeyim diye. Kemeri, kemerler nerede kemerler? Bunu hemen açalım.
Ne var sence bunun içinde? Ne olduğunu düşünüyorsun?
Bak.
<gasps> Açtın kız.
Aa, açalım. Alalım hemen.
Dur yardım edeyim şurayı. Yardım et, hadi çıkaralım beraber.
Nerede tutuyorum? Açalım.
Hadi. Çek çek çek, çıkacak.
Kaydım gelmiş.
Çek çek çek. Kargosu gelmiş.
İşte.
Hey, çok güzel.
Elif de geçen bulabilmişti. Bunu da açalım. Bunun da bir hemen bağıntı varmış.